Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Esat. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Minecraft serisine başladık. Ben şimdi direkt bir survival kurup direkt bir oynayacağım arkadaşlar. Şöyle bir ince survival. Birinci survival diyelim. Şöyle bir yerde doğduk. Garip bir yerde doğduk açıkçası arkadaşlar. Şöyle direkt şu ağaca gidelim. Arkadaşlar ben Minecraft'ı şu ana kadar hep böyle ev falan yaptım. Yani oraya buraya gitmedim survival'da. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar çok fazla bilgi. İlerleyen zamanlarda umarım bunları da yapacağız. Bakalım, Minecraft serisinin uzun süreli bir seri olacağını düşünüyorum. <clears throat> Beğenirseniz yorum atmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Şöyle şunu yapalım, bunu yapalım. Bir tane daha bunu, bir tane bunu. Şimdi bir tane şey yapacağım. Hadi canım. Abi niye olmuyorsun? Şundan alalım. Geri kalan full bundan. Full stick. Arkadaşlar ben Minecraft'ta her zaman bunu yaparım. Bu benim olmazsa olmazımdır yani. Bunu... Neresi burası ya? Abi gölü kazmışız biz ya. Kaldık mı burada? Arkadaşlar bu hiç iyi olmadı ya. Bize büyük bir zaman kaybı olmadı aslında. Olsun. Kusura bakma. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, yapmam lazımdı. Çünkü yemem lazım. Karnımız acıkacak. Şöyle madene doğru iniyoruz. Abi ben niye böyle şeylere denk geliyorum? Allah Allah. Neresi burası lan? Lan bu ne yapıyor burada? Deli manyak. Bunu kılıçsız da alalım lan. Hiçbir şey yapmaya benzemez. Taş alalım şimdi buradan. Arkadaşlar bir gösteremedim size ya ne yapacağım. Bak. Git abi artık ya. Bıktım sizden bak. Aa, bir su, bir şey, mağaraya iniyoruz, bir nehre düşüyoruz. Şanssızlıklar peşimizi bırakmıyor.
Güzel bir video serisi başlayacağım için mi acaba? Ya abi bak, bir sen eksiktin diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Diyecek başka bir şey. Ya bırak beni abi. Utanmaz abi bunlar. Geldin mi buraya da? Geldin mi buraya da? Kemik. Bak. Abiler. Burası neresi ya? Şöyle ben şuradan bir taş alıp gideceğim. Saygılar. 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 Korkanın çocuğu olmaz. Gelin de göstereyim <laughs> size gününü demeyeceğim çünkü karnımız aç zaten. Ya biz çok kötü yollara gidiyoruz şu anda. Çamur yolu. Abi. Şöyle bir tane daha alalım. 30 tane tamamlayalım gidelim. İşte gidiyorum. Tamam mı? Bak. Ben ölmüşüm zaten. Sen bana hala daha şey atıyorsun oradan. Saygılı ol azıcık, efendi ol ya. İnsan da biraz senin hayatını öldürüp de gidecektim ama. Hadi bakalım. Wow, orada ağaçlarımız var. Alalım arkadaşlar. Şöyle şuradan artık şöyle 2 bundan, 3 bundan, 3 bundan, 1 bundan şu anlık iyiyiz. Şimdiki hedefimiz ağaç kazmak, ağaç şey yapmak. Yani şey kazmak, ağaca baltayla vurmak. Ağaç kesmek. Evet. Bir diyemedim şunun adını. Şimdi taş baltamızı taktır taktır hemen ev yapacağız daha. Karnımız da aç aslında, yemek de gerekli ama bir tane köy bulsak, oranın her şeyini çalsak iyiydi. Abi benim hayvan öldürmem lazım şu an. Hayvan öldüreceğim.
Hayvan papucu yarım. Aha inek. Arkadaşlar ben neden 0.14.0 sürümünü oynuyorum söyleyeyim. Arkadaşlar yeni sürümler bana çok karışık geliyor. Eski sürümler daha iyi geliyor bana. O yüzden bu sürümde de bundan et çıkmıyor. Sadece yün çıkıyor değil mi? Evet. Ben her zaman bu sürümde oynadım diyebiliriz. Çünkü bu sürüm daha iyi. Benlik. Öznel bir davranış tabii. Sizi bilmem. Yeniler bana çok karışık geliyor. Her şey böyle. Her şey böyle arkadaşlar, nasıl desem. Yani çok karışık. O yüzden beğenmedim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu oyunda bu hayvan etini yemem lazım. Steve artık Müslüman mı değil mi ben bilemem. Sen öleceksin. <laughs> Öleceksin sen. <laughs> Arkadaşlar yün alalım. Bol bol yatak yaparız. Bir de XP de lazım. Arkadaşlar ben Müslümanım da yani Steve'i bilemem. Eyvah, hızlı da koşamıyoruz. Bizim eleman bayağı aç. O zaman buraya gel tavuk. Arkadaşlar şimdiki evimize uygun bir konum lazım bize. Yeraltı evi yapmayı hep istiyorum. Yeraltı evi mi yapsam? Evet ya, yeraltı evi yapmak istiyorum. Neyse arkadaşlar biraz zaman geçirelim de şurada. Şunları şöyle koyalım da. Yatak nasıl yapılıyordu? Üçüm. Arkadaşlar en zorlandığım ve en önemli şey yataktır. Ama yaptık bile. Çok basit oldu. <clears throat> Bir tane daha yapabiliriz. Yünümüz yeterli. Ya birkaç tane daha yapabilir miyiz bilmiyorum. Yapamayız galiba. Şöyle 7 tanesini şöyle koyuyorum. Ağaç yakalım arkadaşlar. O ağaç bir işe yaramadı. Odun yakalım. Odun biraz daha, ay ahşap biraz daha götürüyor ya. İyiymiş. Ahşap iyidir. Şöyle siz bir şeyler yapın. Ben bir tane kürek yapmam gerekiyor. Kürek yapabilir miyim? Yaparım. Arkadaşlar küreğin tahtası da taşı da yani çok farklı olmadığı için sıkıntı yok. Şöyle nasıl bir ev yapacağım? Bitti. Mutlu. <laughs> Evet.
Biz şu an domuz eti yiyoruz. Neyse. Aga arkadaşlar fullenmesine gerek yokmuş, tamam. İyi, ne yapmam lazım? Şu anda nasıl girsem bilemedim. Yere doğru. Bu şekilde gidiyorum. Arkadaşlar siz de yer evini istiyor musunuz? Beğeniyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz tabii. Ona göre diğer bölümde bakacağız. Evet, şey lazım bize. Evet, yer evine giremeyiz arkadaşlar. Yer evi işi iptal. Çünkü içerisi karanlık olacak ve bu da bize meşale gerekecek. Meşale yapmakla da uğraşamam şimdilik. Dışarıda bir evle başlayalım en iyisi. Allah, düşeceğim diye çok korktum. Şöyle arkadaşlar bakalım. 9 dakikalık bir videomuz olmuş. Çok da uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. Şöyle şimdi havuza, ay deniz. Burası deniz mi havuz mu? Bu nehir. Nehir herhalde. Şöyle küçük bir ev burayı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir başlangıcımızı yaptık. Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bye.